La, la, hamdulillah. J, J, bullet to the chain. La, la.
Yepyeni bir annemle Minecraft videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle Minecraft bölüm bir oyn bölüm ondayız arkadaşlar. Video like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. O zaman hemen videoya geçelim. Merhaba de anne.
Merhaba.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda he, anne özür dilerim.
Hı.
Bugünkü videomuzda evin içini düzecekmişiz. Annem diyor.
Çünkü evimizin içi bomboş.
<laughs> Üç katlı hiçbir şey yok. Bir sonraki bölümde de ben dördüncü katı çıkarım. Hani burası bina oluyor ha.
Hmm.
Aslında üç katlı binalar var.
Triplex burası, triplex. Triplex oldu.
Arkadaşlar sizler de ne kadar teşekkür etsem azdır. Daha az önce de az önce olmasa da bir, bir saat önce dört bin abone olduk. dört bin on bir abone olduk. Hi, şu anda dört bin yirmi iki aboneyiz arkadaşlar. Sizlerden çok teşekkür ederim. Hedefimiz dört bin yüz abone.
dört bin yüzden sonra kaç olacak?
iki yüz. <laughs>
<laughs>
Hani gidip beş bin yapmaktansa bir yıl cebelli.
yüz yüz level atlıyorsun yani.
He. Ee.
Tamam, şimdi nasıl yapacağız eşyaları? Bana da öğretsene.
Ben nereden bileyim?
Nasıl koltuk yapacağız?
Merdivenden odun gerekiyor işte.
Odun çok var bende.
Çok vardır eminim.
Dur. Aman toprakmış o. O zaman ben biraz ağaç keseyim hadi. Aha.
Özür. Ana bak tarladan gitme, tarlamı bozarsın. Bozuşuruz.
Hmm. Tarlamı bozarsın, bozuşuruz.
<laughs> Şaka diyor. Şu an bizim gereksiz eşyalarımız var.
Bende de çok, biliyor musun? Eğilerek şey yapıyor muyuz?
Eğilerek hepsini kırıyor.
Değil mi?
Ama anne kahverengi odundan kır ki bizim evimizin rengine uysun.
Bu değil mi?
Ha evet, eğilerek kır ki hepsini kırsın. Barbekü alanımıza da mı çıksa şey evimiz? Diyeceğim de nasıl çıksın işte. Değil mi anne?
Hmm.
Yok oğlum ya, o kadar büyüğe gerek yok ki.
Ne olarak?
Ev diyorum. Çok büyütme.
Ev, yok ben evi altı yedi katlı yapacağım. Gökdeleni çevir çevireceğim.
Hmm.
Anne ya karışma bana. Gökdeleni çevireceğim ben bu evi.
Hmm, yapacağım.
Hani yapmaz mıyız?
Yaparız, niye yapmayalım?
Ama işte şurası sorun. Ev boş.
İşte eşyalarımızı yapalım önce de. Ondan sonra ne yaparsak yapalım.
Çok güzel ya man evimiz. Hem de mangal alanımız. Taşı, taşa da hiç ihtiyacımız yok ki. Hani fark ettin mi biz?
Envanterde dursun ama.
Anne bir sürü taşımız var.
Hı.
Milyonlarca taşımız var.
Hmm, şey kırdık ya duvarları.
Tamam. Anne bir, bir tane nur, topu, nur topu gibi bir bebeğimiz oldu.
Hmm, torunun mu oldu yani?
Nur topu gibi.
Hani,
Torun değil. Nur topu gibi bebeğim var.
hani <laughs> ay çok tatlı.
Ha, göstereyim. Bak bu.
Gördüm. Ama civciv de var orada küçük tavuk.
<laughs> Var ya gerçekten kaşınıyorsunuz ama size bir tane çakacağım tokadı.
Hmm.
Kuduracaksınız baby. Hadi geç lan. Eşşoğlu eşek. Mal domuzu keseceğim birazdan. Neyse boş ver. Ma domuz da benim.
Yuşa bu ne? Kara kara.
Domuz da benim.
Bu ne? Kara kara.
Hi, kara kara de anne o kara değil.
Maymuna benziyor.
Anne bak ineklerin yerine domuz geçti. Vallahi domuzları keseceğim, görecekler. Gel lan seni keseceğim. Kaşındın. Oh, üç tane çıktı. Bir, iki, üç, dört. Oh. Anne.
Hmm.
Bayağı mis gibi oldu. Göstereyim mi sana bir daha? Bir daha. Anne bak bu da ikinci, bu da dördüncü topumuz var.
Hmm.
Aa, inek daha tatlı.
<laughs> Çok tatlı. Evet.
Göstereyim.
Hmm.
Dur. Aa dur. Bunlar daha bekle. Asıl asıl biz buna bayılırız. Hani bak bak nur topu gibi bir bebek çıkacak.
<laughs> Ay çok tatlı.
<laughs> Bez bir şey yapıyorum.
Nasıl yaptı? Ne?
Evcilleştiriyor. Artık kocaman oldu.
Kocaman oldu.
Dur bak.
Hormon mu verdi?
Bak bir tane daha geldi. Oo çok tatlı.
Ama
Ah, öptüm seni.
<laughs> çok tatlı. Ne çıkacak şimdi?
Hadi. <gasps> Bir tane daha çıktı yumurtadan. Hani biz ne yapıyoruz ya?
Lamalar bile var bak.
Biliyorum da ha.
Niye bilmeyeyim? O kadar da... Aa bak bir tane yavru kaçıyor bak.
Hayır anne, o, o çiftlikte de kesme onu, çok tatlı.
<laughs> Kaçıyor bak.
Anne o, ama bizim çiftlikten değil.
Bakın pıt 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 vuruyor. <laughs> Hmm.
Çok tatlı. Arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Anne bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Biz buralar, biz buraya yapabilirdik mangal alanını.
Tamam. Yo orası daha iyi.
Gerçi evimizin yeri.
Tabii. Evimizin yanı havuzdan aç aç çıkarız hop mangal. Bizim çiftlikte beslediğimiz danaları yeriz.
Hayır. Onlar nur topu gibi bebek. Çok güzel.
Onları boşuna mı besliyoruz biz?
Evet, para kazanıyoruz.
Hmm.
Onu kurbanlık olarak alıyorlar. Sonra ben onları esir alıyorum. Ulan eşşoğlu eşek. Bana yüz bin lira veriyorsun, o ineği alıyorsun. Ama kurbanlık olarak kesmiyorsun. Seni kamerayla gözetleyeceğim. Kesersen seni öldürürüm diyeceğim. Bitecek bu iş.
Hmm.
<laughs> Anne.
Neredesin?
Sen kırdın mı odun?
Vallahi ne kadar kadın bakayım abi.
Kesin otuz tane.
yirmi üç tane.
<laughs> İnsan dört beş İnsan bir dört beş stek kazıp gelir ya.
Baltam kırıldı ama. Ama baltam. Ben kazmayla kazıyormuşum. Baltam burada benim.
Gel bir de ışından, ben odunların oradayım.
Hmm. Ben baltayla kesmiyorum da gitmişim kazmayla yapmışım yani. Şu isimleri de değiştirsen ya bu oğlum.
Hani ama oturumla gidiyoruz, oturum.
Olsun, isim değişmiyor mu oturumda? Benim olduğum anlaşılmıyor mesela.
Değişmiyor, para istiyor. Para istiyor, ne yapayım? YouTube'dan para kazanınca veririm, merak etme.
Hmm, ne kadar isim?
kırk lira.
Tamam yaparız onu.
Şaka yaptım, ne kadar olduğunu bilmiyorum. O kırk lira kırk dolardır.
Açıyor mu?
<laughs> Atıyorum işte.
E, ismini ilk önce yazarken keşke bizim ismimizi yapaydın kurarken.
Hani onu ben onu ben kim bilir kaç yıl önce yaptım.
Hmm.
O zaman seninle Minecraft oynayacağımı nereden bileyim? Anne odun kırmadan niye geliyorsun?
Benim sen. Lan sen bana gel demedin mi?
Git ya. Anne gözükme gözüme.
E sen bana gel dedin ya.
Hayır öyle bir şey yok. Bak uydurma bak.
Vallahi dedi.
Vallahi uydurma.
Videolardan görürsün dedin mi?
Uydurma. <laughs> Demiş de olabilirim ama uydurma işte.
Demiş de olabilir. Uydurmak neydi? Ben onu anlamadım.
<laughs>
Dengesiz mi ne ya?
Komedi kanalı.
Ben ışınlanıyorum İsa valla.
Komedi kanalıyız biz.
Ben izimi izimi kaybettiriyorum artık.
Kime?
Sana.
Tüh. Oh mis gibi.
Bulama beni.
Eşşoğlu beş kulak. Eşşoğlu eşek.
Bu ne?
Köpek.
Aa, onu da evcilleşti.
Evcilleştiriyordum. İki, üç tane kemik verdim, daha fazlasını istiyor. Öküz.
Acıkmış demek ki.
Anne bak odun kır. Ha. on dakika oldu daha bir şey yapamadı. yirmi üç tane odun kazıp geliyor ya. Gel demeyince geliyor. Nasıl bir şey?
Nasıl bir şey? Anne gibi bir şey.
Kaç tane odun yeter sence?
Bilmiyorum. Ne yapacağız ki biz odunu?
Hani? Allah'ım ya Rabbim, evin içini dizmek için kullanmayacağız mı?
Odunla mı yapıyoruz ha?
<laughs> Evet.
Ya Resulallah.
Hani merdiven yapacağız odunla, ne yapalım?
Merdiven değil, ben ev, koltuk moltuk dedim.
Hani merdiven Minecraft'ta koltuk olmuş, koltuk sayılır.
Hmm.
Hani ne yapayım?
O zaman her yeri biz <laughs> merdiven yapalım.
Minecraft'ta o, e, e, koltuk yok. Modla var.
Hı.
Modda indirince biraz kasıyor.
Hı. Yatak var, koltuk niye koymamışlar ben onu anlamadım. E hiç uyumadık biz.
Ben uyudum çünkü videodan önce.
Oho. Ben diyorum uyku saatimiz geldi.
kırk beş gün oynamışız.
Evet.
kırk beş gün oynamışız.
Yuşa bende altmış dört stack var, bir de otuz sekiz stack var.
Of, altmış dört stack.
Evet. Bir stack mi oluyor?
Çüş. Evet.
<laughs> Ne bileyim bir altmış dört.
<laughs> altmış dört stack diyor ya.
Ne bileyim ben ya. Biliyor muyum sanki stack, ben onları <laughs> ha.
Stack sensin, söylemene gerek yok.
Hı. altmış dört tane yani bir stack.
Ana ışık ışıklandırma yapalım ya.
Eve mi geleyim ben? Gelebilirim yani.
Yok gelme gel.
Ben başka yere ışınlanayım birazcık.
Ha evi dizeceğiz. Bu ne diyor ya? Gelir misin?
Ben gidiyorum Arabistan'a falan. Ne yapayım senin yanında?
Karabük.
Heh.
Şimdi ne yapacağız?
Ne bileyim ben.
<laughs> Ben, ben nereden bileyim?
Bana soruyor ne yapacağız diye.
Şaka yaptım, biliyorum. Yuşa bilir. Proyum ben be, pro pro. Anne bak yukarıya gel. En üst kata gel. Böyle bir koltuk şekli görmedin hayatında. Bak bak.
Hani.
Çık yukarıya, böyle bir koltuk şekli yok.
Ben eğilerek niye yürüyorum acaba?
Ben nereden bileyim? Of.
Odun kırdı mı? Şu yatak benim merdivenin altında.
Benim.
Benim yatağım nerede?
Böyle bir koltuk şekli yok ya.
Hayır. Oo, güzel olmuş. Ama böyle yapmayın. Camın kenarına yapalım. Burada kaldır şimdi.
Yuşa yaptım mı güzel yapar tabii koçum.
Evimizin girişi nerede? Şurada. Tamam, oradan kaldır.
Evin girişi.
Tamam, evin girişi burası.
Bura
Karşıki duvara yapalım. Bak şuraya koyalım. Aha bak. Buraya getir. Buraya koyalım onu.
neden?
İşte kapıdan girdin mi oradan.
Anne ama aa, buradan havuzumuz gözüküyor ama olsun.
Şu karşıki duvara koy. Oradan çiftliğimiz görünmüyor mu?
Ben nereden bileyim? Bakar mısın camda?
Göremiyorum camı. Çiftlik görünüyor.
Cam açık. Kim? Aa evet. Anne küçük civcivlere bak.
Çiftlik görünüyor. Hı hı, orayı koy. Aslında şu altları cam yapsaydık biz komple böyle Fransızca.
Anne uğraşamam şimdi onunla.
Ben yapayım. Bende cam vardır herhalde.
Çok cam istiyor.
Bende var mı acaba? Yok. Nerede olacak cam bende? Uyduruyorum beynimle. Pürüzsüz taş basamak var bende. O ne?
Anne çekilir misin?
Tüy var.
Sana bir tane şaplak atayım, öyle çekilirsin sen.
Makas var. Niye çakıyorsun ya? Et, çürük et. Ey, çürük et mi yarıyor ya?
Yiyebilirsin.
İyi.
Sen de zombisin ya.
İyi, iyi.
<laughs> Şaka yaptım. Of.
Elmamız var.
Mis gibi oldum mis. Anne biz koyunlarımızı kırpıp niye halı yapmıyoruz yünden?
Pancarımız yapalım.
Hemen kırpmaya gidiyorum. Sana asla bırakamam koyunlarımı.
Ben kırpmam zaten.
Bebiş koyun.
Hı?
Neden?
Nasıl becereceğim? Nasıl yapıyor ki?
Sen beceriklisin.
Makas yok. Makas var bende. Vereyim mi?
Bak sende mi yoksa? Ay evet.
Ha, düştü mü işin?
Versene.
Hı hı, vereyim.
Bu öldürürüm seni. Gelip. Şaka yaptım. Hani verir misin? Lütfen.
Veremem.
Lütfen.
Ha, attı.
Ne yaptın? Ha.
Makas. Aldın mı?
Evet dur.
Ne çakıyorsun ya?
<laughs> Çakmadım.
He.
Çakmadım. Uydurma ya.
Şaplama mı?
Ben düştüm.
Durduk yere vuruyor. He.
Ben düştüm.
Allah'ım der mi işte?
<laughs>
Sen misin anana vuracağım diye? Hı?
Hani bu havuzda bir şeylik var ha.
Ben havuzumu yapıyorum.
Su tam değil.
Of, sen işte yarım yapmışsın. Merdivenin altına baksana, Allah su yok orada, boğulmuyorsun he. Şuna bak, şuna bak bak. Yaşam alanı var burada. Nefes alma alanı. Bir de havuzun oraya doğru bak bak bak.
Anne internette bir şey mi var?
Yok kardeşim.
Ben, benim oyunum çok şey.
Burada da mı aynısı bakayım? Yok. Burası su.
Anne baksana.
Ha, şurayı merdiveni.
Bak.
Hmm. Kırptın mı?
Ka iç içe girmişler. Anne ah kırptım birine.
Doğru.
Çok arkadaşlar kırk yazıyor, kırkıyorum.
Nasıl kırpıyorsun bakayım? Hı, hı, kırp.
kırk.
<laughs> Dımdızlak bıraktın lan onları. Üşür onlar.
Şu bunlar benim koçum koçum. Yine.
Tövbe yarabbim.
<laughs>
Yavrularına bak, çok tatlı.
Asıl sen şunlara bak. Popiş popiş popişe bak.
Evet.
İnternette bir şeylik var arkadaşlar. Bize ben gel. Arkadaşlar ben yatayım bari. Gece olmuş ya.
Evet. Günaydın dın dın.
Günaydın anneciğim.
Oğlum yatmadan sabah oluyor ya.
<laughs> Burayı çok...
Ya yatağa yat, kafanı koymadan sabah oluyor. Neyle bir uyumuz var.
Havuzun oraya geçsene. Poz verelim.
Nereye?
Poz.
Şuraya. Atlayalım mı diyorsun? Tövbe.
Ben de atladım.
Hain evlat.
Ben de atladım. <laughs> Hain evlat değilim ben.
E, arkadan vuruyorsun.
Hayır. <laughs>
Küstüm sana, ben gidiyorum.
Sana söylemiştim ben.
Ben gidiyorum, küstüm.
Söylemiştim sana.
Bana vuracağını söylemedi. Sadece oraya geç, beraber atlayalım birbirlerimiz.
Tamam gel bir daha yapalım.
Artık gelme, ben geziyorum.
Küserim.
Ben küstüm zaten, sen küssen ne olur?
Hadi hadi ya.
Gelmiyorum.
Gel.
Gelmem, ben ışınlanıyorum başka yere.
Bak küserim ha.
Bir kere küs Allah aşkına ya. Neyle küsecek bir kere?
Sen de konuşma benimle, kalbimi kırdın her zaman piş piş.
Ne olursun.
<laughs> Niye ne vuruyor?
Ya. Vurmak yok.
Anne bakkal yapıyorum. İşimle meşgulüm.
Hmm. Havuza atlayacaktık ya.
Atlayacağız zaten.
Ben yerleri beyaz halı yapayım mı?
Yap.
Ama beyaz halım çok yok ki.
Nasıl?
Neyle yapıp tıklıyorduk anneciğim, ben bunu nasıl yaptım? Vallahi rastgele yapmışım. Yaptığımdan değil ha. Neyse ben yaparız. Farklı bir yere yapayım şuraya.
Sen kralsın.
Evimizin girişine yapayım bari bu.
Neyi?
Beyaz olsun evimizin girişi.
Tamam. Anne.
Hı.
Yatağımız kırmızı olsun değil mi?
Olur.
Ana halıları koltuğun önüne koyayım mı?
Olur.
Çok güzel. Arkadaşlar burayı da halı yapalım. Sonra belki düzeltiriz. Çünkü burada yatak birazcık değişik duruyor. Tamam. Ana artık ana artık kırmızı halımız var.
Nerede?
Şeyde. Oha baka bak.
Hmm.
E,
Yatağı bence böyle değil, bu öbür türlü koyalım. Ben kırıp koyayım mı?
hani böyle kötü mü?
Göstereyim size.
Ama hani halıları da kırarsın. Ben de niye koyulmuyor diyorum ya. Şuraya kapatayım. Hani eve bir tane çakmak çakayım.
Niye koyamıyorum yatağı? Niye yatağı koyamıyorum anneciğim?
Bilmem. Sen koyamıyorsun. Anne çünkü buraya geç bak böyle yap.
Hı.
Buraya geç.
Hı.
Ya içime gir. Zıplayacaksın, yatağa basacaksın. Zıpla yatağa bas. Anne bak böyle bak böyle yap.
Hı.
Böyle yap. Zıpla yatağa bas. Zıplayıp ekrana bas işte. Ha.
Yanlış koydum yine.
Yo.
Evet.
Çekil bir.
Ben öbür türlü koyacağım.
Şöyle.
Bu tarafa doğru koyacağım. Hayır. Öyle olur mu be? Sen de dışarısını izleyeceksin.
Böyle.
Evet, bak. Ha öyle öyle.
Böyle. <laughs> Nasıl?
Yastık öbür tarafa.
Ha böyle.
Hı. Hayır oğlum, salaklaşma ya. Başlığını şuraya koyacaksın. Senin olduğun yere şöyle.
Beyaz yeri şey mi yapacağız?
Evet, beyaz yeri buraya gelecek.
Az önce de öyleydi.
Hayır.
Ha tamam anladım bak. Bak böyle.
İnşallah. Ha, öyle öyle.
<laughs> Bak böyle.
Salak ya.
Böyle.
Hayır, kaldır onu.
Üf tamam ya yapıyorum.
Bak, ha, oraya koyacaksın işte.
Sen de
Onu bu tarafa doğru uzatacaksın.
böyle.
Hayır, bu yatak bu tarafa doğru uzanacak.
Ha tamam anladım. Bak böyle.
İnşallah anlamışsın. Ha, öyle öyle. Tersini koy.
<laughs> Anladım şimdi.
Anlama üzülsün ya.
<laughs>
Ha, öyle. Evet. Bak ne yap biliyor musun? Yatağı ortaya koy hafif. Yanına iki tane odun koy. Tamam, çok güzel durur. Anladın? Yatağı biraz ortaya koy.
Böyle değil mi?
Yatağı al oradan.
Allah'ım yarabbim beğendiremiyorum.
Bak, tamam, ortaya koy şurayı.
Koyuyorum.
Şuraya. Yanına bir tane odun koy oraya. Bak ben sana odun.
Böyle. Böyle. Nasıl?
O onu kaldır, yatağı kaldır.
Ha yarım bu. Nasıl?
Yatağı kaldır bak ben sana söyleyeceğim. Yatağı bak. Şimdi şuraya. Dur odunu şuraya koyayım. Bir ay dur oğlum ya.
Nasıl?
Buraya bir tane daha komodin koyacağız. Bu araya koyacaksın. Bak şu, şu ikisinin arasına yatağı koy.
Ha anladım, şekil şimdi.
Anladın mı? İnşallah anlamışız oğlum. İnşallah yani.
Fakirim benim. Seni kırmana gerek yok. Ben kırarım. Şöyle.
Onlar gökyüzüne duruyorlar komodinde.
Anne yarım işte. Sana da beğendiremiyoruz he.
Oldu oldu bak çok güzel şimdi. Heh.
Halı koyuyor.
Tamam.
Hani bir de fıçıyı dolap olarak kullanalım.
Tamam.
Sonra da videoyu kapat.
Tamam.
Video yirmi üç dakika oldu.
Yarım yapıyor. Şöyle mi?
Bu değil.
Yani koca evde odalar dururken merdivenin altına niye yapıyor bilmiyorum. Tövbe yarabbim.
En üst kata mı yapsaydık?
Yarabbim koca yerler var şuralarda.
Yapak. Tamam sonra yaparız.
Bu koltukları sen niye böyle koydun?
Kötü mü?
Evet.
Hani sen beğenemiyorsun he.
O koltukları karşılıklı koyarsın böyle. Sırtını dönüyor. Kapıdan giren sırtını görecek. Bak birini bu tarafa koyacağım böyle.
Ama Minecraft'ın şeyi böyle, anladın mı?
Hmm.
Anne bak e, bak.
Hmm.
Bir şey, bir şeyin rengi.
Türkiye.
Evet. Daha ben de şimdi fark ettim. Hani Minecraft yan yana mı? Ama hani Minecraft'ın böyle bak.
Anneciğim bak şöyle diyor. Bana bakar mısın?
Hani bu şeyleri koymaya gerek var mı?
Bak. Yok onu şuraya koyarsın. Birini bir kol.
Şu an bizim oturduğumuz koltuk gibi mi? Sen bana söyle, ben anlarım.
Hı hı, aynısı.
Bak gerçi.
Evet.
Çünkü sende birazcık değişik var. Değişiklik var.
Ne gibi yani?
Bilmiyorum ki. Ana bak anladım ben bak.
Hı.
Bunu anlamayan
Vallahi kesin anlamış oğlum.
bunu böyle var ya. Böyle. Ana bu değil mi ya?
Bak bu koltuğu şu camın kenarına.
Hangi?
Bak bu koltuğu
Anne az önce zaten bu camın kenarına yaptık ya. Sen kaldırttırdın bana.
öyle değil. Yönü birbirlerine bakacak iç içe. Anladın mı? Anladın mı? U şey.
O zaman kendin yap.
Tamam ben yapayım mı?
U şeklinde. Tamam U yaparım ben.
Evet.
U'yu da yapamayan yani beyinsizdir.
Hı, hı, kesin be, göreceğiz beynini.
Benim beynimle alay etme. Çok da akıllıyım. Anladım. <laughs>
Öbür tarafa koyacaksın ama. Şunu.
Ya sen bunu mu diyordun gerçek?
Şunu buraya koyacaksın. Şu koltuğu buraya koyacaksın.
Anladım.
Hı.
Anne ne güzel yirmi üçüncü dakikada kapatacaktık. yirmi altı dakika oldu ya.
E, anla sen de.
Sen de ya doğru düzgün söyle.
Vallahi ben doğru düzgün söylüyorum, sen anlamıyorsun.
<laughs> Bak böyle ya.
Evet böyle olacak işte.
Buraya da koysam.
Oraya koyma. Kapıdan girdim neyle göreceksin orayı? Güzel görünecek.
Aa, buraya halı koyacağız.
Kapıdan girince güzel gör.
T V'yi nereye koyacağım?
Hı?
T V'yi.
T V'yi duvara koyarız bir yere. T V mi yapabileceğiz?
Sallarız. Şeyle yaparız. Hani biz bizim imkanımız var.
Sen halısını koy dedi.
Biz zenginiz.
Bence orayı farklı renk yapalım.
Hani daha e, rengimiz yok. Sonra renk to
Yeşil yok mesela.
renk toplarız, yaparız.
O zaman komple beyaz yani.
Hani to komple beyaz yapmaya halımız yetmiyor.
Tamam. Üç tane bende var.
Ha.
Hı, o ne öyle?
<laughs> Neyse. Ama çok güzel oldu.
Beyaz vereyim ben sana, üç tane var bende. Al. Ha.
Kırdın, aferin sana.
Al.
Teşekkürler.
Geri geri düştü merdiven.
İşte Allah seni böyle çarpar.
Hmm. Tamam mı şimdi?
Heh. İşte ya.
Tamam artık videoyu kapatalım.
Anne, bir şey diyeyim mi? Aslında bu koltukların sayısı ikili olacak. Buradan çıkacaksın, buraya T V'yi koyacaksın.
Evet.
Veya anne bunu bir geri alacağız. Buraya T V'yi koyacaksın.
Olabilir.
Neyse biz yaparız. Arka...
Yarın ben yaparız değil mi?
Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.
İyi bakalım.